DGS ve TYT'nin önemli konularından yine bir tanesi sayı basamakları ve basamak çözümleme konusuyla alakalı çalışma hazırladık arkadaşlar. En kronik çıkan sorular ve bunların çözümlerini yine ders anlatımı tadında inceledik. Zaten bir önceki videomuz temel kavramları izlediyseniz format yine paralel olarak ilerliyor arkadaşlar. Yine faydalı olmasını diliyorum. İnşallah hepiniz istediğiniz yerlerde olursunuz. İnşallah en güzel sınavları en güzel şekilde atlatırsınız dilekleriyle başlıyoruz. İlk olarak çözümlemenin ne demek olduğunu öğrenmemiz açısından şu soruya bir bakacağız arkadaşlar. A9BC biçiminde 4 basamaklı bir sayı var ve bunun çözümlenmesi isteniyor bizden. Biliyorsunuz en sondaki basamağımız birler basamağı. Buradaki B onlar, 9 yüzler ve A da binler basamağı olduğundan dolayı çözümlerken arkadaşlar 1000 tane A artı 100 tane 9 yani 900 artı 10 tane B ve son olarak arkadaşlar C biçiminde çözümleyeceğiz. Bu bizim konumuzun ana hattı yani şemasıdır diyebiliriz. Bütün sorular bu formata dayanarak karşımıza çıkarlar. Yani kullanacağınız temel şey budur zaten. Hani 5 basamaklı olur, 3 basamaklı olur. Hep bunu kullanacağız. Hemen bir sonraki örneğime bakıyorum. 3 basamaklı ABC sayısındaki A 3 arttırılır, C ise 4 eksiltilir. Bu durumda sayının değeri ne kadar değişir diye soruyor bize sorumuz. Nereden yola çıkacağım? Yine basamak kavramından yola çıkacağım. Buradaki A yüzler basamağında, B onlar basamağında, C ise birler basamağında. O halde A'daki bir artış 100 ile çarpılmak durumundadır. A 3 arttırılıyorsa arkadaşlar artı 300'ünüz vardır. Çünkü A nerededir diyoruz? Yüzler basamağındadır. O yüzden çarpı 100 yapılacaktır. C birler basamağında olduğu için çarpı 1 yapılacaktır. C'yi 4 eksiltiyormuşum. Yani eksi 4 olacak. Sayı ne kadar değişmiş oldu arkadaşlar? 296 ne oldu peki? Artar diyebiliriz sorunun çözümü olarak. Bir sonraki soruma geçiyorum. 4 çarpı 10'un küpü artı 10'un karesi artı 6 tane 10 üzeri 0 şeklinde çözümlenmiş doğal sayıyı bulalım diyor sorumuz. Bulalım o halde. Binler basamağı 4 ile başlayacakmış. O zaman bu 4 basamaklı bir sayı olacak. Önce onu söyleyebilirim. Binler basamağı 4 ile başlıyor. Yüzler basamağı herhangi bir katsayısı yok. 100. Yani o zaman 1. Değil mi arkadaşlar? Görünmez bir 1 vardır. 4100 oldu şu anda. Devamı geliyor. Onlar basamağı var mı? Yok. Şaşırtmak amaçlı 10 üzeri 0 demiş. 10 üzeri 0 üslü sayılardan bildiğimiz gibi 1'e eşittir. 6 kere 1 de 6'dır. O zaman yüzler basamağına 0 koyup birler basamağına 6 koyuyorum. Yani sayımız 4106'ymış diyoruz arkadaşlar.
Evet, xy ve yx iki basamaklı doğal sayılardır. Xy artı yx 154 olduğuna göre x artı y toplamı kaçtır diyor sorumuz. Şimdi arkadaşlar bunlar iki basamaklı doğal sayılarsa bizim bunları çözümlememiz gerekiyor bu soru tiplerini çözebilmek için. Şimdi xy sayısını bir çözümleyelim o halde hemen. Xy sayısını çözümlersek nasıl çözümleyeceğiz? 10 tane x, bir tane de y olarak çözümleyeceğiz. Neden? Çünkü x onlar basamağında, y ise birler basamağında. O halde 10x artı y biçiminde çözümledim. Bir de yx sayısını çözümleyelim o halde. Bu da tam tersi 10 tane y, bir tane x olarak çözümlenir arkadaşlar. Sebebi de nedir diyoruz? Onlar basamağında y, birler basamağında x olmasından dolayı. Bakın en başta söylediğim gibi çözümledikten sonra bu konuda herhangi bir problem yaşamazsınız. Bunların toplamı 154 olarak verilmiş. Ve şunları toplayalım. 10x ile x'i toplarsanız 11x, 10y ile y'yi toplarsanız 11y yapacaktır. Yani kısacası 11 parantezinde x artı y 154'e eşittir arkadaşlar. O halde 154'ü 11'e bölerek x artı y'yi bulamaz mıyız? Buluruz değil mi? O zaman x artı y eşittir 154 bölü 11 yapacağız. 1 kere 11'imiz 11, 44, 14. Yani x artı y değerimiz kaçmış o halde? 14'müş demiş oluyoruz. Güzel bir sorudur arkadaşlar. Hemen hemen her kaynağı açtığınızda kesinlikle xy artı yx toplamı veriliyorsa 11'in katıdır zaten. Çünkü <laughs> sorunun çözümü her daim budur. Her soru bankası, her denemede karşınıza çıkabilen bir soru tipidir. Adı üstünde kronik sorular. Devam ediyoruz. X, y iki basamaklı sayısının rakamlarının yerleri değiştirildiğinde elde edilen sayı ilk sayıdan 45 küçüktür. Buna göre x eksi y farkı nedir diyor soruda. <clears throat> Şimdi x, y iki basamaklı sayısının rakamları değiştirilince ne olacaktır? Yx sayısı olacaktır. İlk etapta bu ne? X, y sayısı. Rakamları değişince ne olacak? Yx sayısı olmuş olacak. Pekala bakalım. Bunları bir çözümleyelim bu iki sayıyı. X, y sayısını az önceki soruda da çözümledik zaten. 10x artı y idi. Yx sayısı 10y artı x'ti. İkisi arasındaki fark 45'e eşit. Çünkü ilk sayı ikinci sayıdan 45 fazla. Değiştirildiğinde 45 küçülüyormuş çünkü. O halde çıkartma işlemini yapalım arkadaşlar. 10x artı y'den 10y artı x çıkacak. Yani eksi 10y eksi x olacak. Ve kaça eşit olacak? 45'e eşit olmuş olacak. Hemen çıkarma işlemini tamamlayalım o halde. 10x'ten x çıkarsa arkadaşlar 9x. Y'den 10y çıkarsa eksi 9y olmuş olacak ve eşittir 45. Her yeri 9'a bölebilirsek, yani veya 9 parantezine yazabilirsek, 9 parantezinde x eksi y 45 ise arkadaşlar x eksi y'miz kaçtır o zaman? 5'tir değil mi? 9 kere 5 45'tir çünkü. O zaman x eksi y'miz 5 olacaktır demiş olduk. Güzel bir soruydu.
Değiştiriyoruz. ABC 3 basamaklı, AB 2 basamaklı doğal sayılardır diyor. ABC sayısından AB sayısını çıkardığımız zaman 368 olduğuna göre diyor, C sayısı kaç olabilir? Hemen çözümlememizi yine yapalım arkadaşlar. Şu ABC sayısını çözümlersek A yüzler basamağında olduğundan dolayı 100A, B onlar basamağında 10B artı C. Bu sayıdan neyi çıkartacağım arkadaşlar? AB sayısını. AB sayısının çözümleri işte 10A artı B idi. Ve yanıt 368'e eşit olacak. Çıkarma işlemini yaparsak 100A'dan 10A çıkacak 90A. 10B'den B çıkacak 9B. Ve yalnızca C. Kaç eşit? 368'e eşit. Şu ilk etaptaki 90A ile 9B'yi 9 parantezine alıp yazabilir miyiz? Yazarız değil mi? Hatta güzel bir görüntü olacaktır. 9 parantezinde 10A artı B sayısı var. Bir de üstüne C'yi ekleyince 368'e eşit olmuş oluyor. Şimdi <clears throat> 360 biliyorsunuz 9'un katı, 40 katı. Burada C kaç olabilir diyor zaten soru bize. Hani C'nin alabileceği değerler var demek istiyor aslında. Şöyle 9'un katlarına, tam katlarına C'yi ekleyince 368 yapacaktı. Ama bunlar birer sayı belirttiği için arkadaşlar ABC'nin birer rakam olması gerekiyor. ABC birer rakam olacaksa C'ye en fazla 8 verebilirsiniz zaten. Çünkü yani biliyorsunuz rakamlar 0'dan 9'a kadar zaten. 360'ın üstüne 8 ekleyerek bulabiliriz bu sorunun cevabını. Hani 270'in üstüne 98 ekleyip 368'e ulaşamayız. Çünkü ABC'nin birer rakam olması gerekiyor. O halde buradaki 10A artı B kısmının 40'a eşit olması, C'nin ise 8'e eşit olması gerekiyor diyoruz. Çünkü 9 kere 40 360, üstüne de 8 ekleyince 368 olacaktır diyoruz arkadaşlar. Gelelim bu sorumuza. X eşittir 3y şartını sağlayan iki basamaklı yazılabilecek x, y sayılarının toplamını bulunuz diyor. Hemen yazalım o halde. Şimdi arkadaşlar rakam verebileceğimizi biliyorsunuz zaten değil mi? Çünkü biz bu konuda her zaman için şunu biliyoruz. Çözümleme yapıyoruz. Çözümleme çok önemli dedik. Bir de buradaki oluşturulacak sayılara rakam vereceğimizi her zaman için bileceğiz. Yani 0 ile 9 arasındaki değerleri verebiliriz. Şimdi y'ye 0 verirsem arkadaşlar x zaten 0 çıkar. 0 0 iki basamaklı bir sayı değildir maalesef. O yüzden ilk olarak verebileceğiniz değer y'ye 1 vermek olacaktır. Bu durumda x 3 gelecektir. Y'ye 2 verirseniz x 6 olacaktır. Y'ye 3 verirseniz x 9 olacaktır. Y'ye 4 verirseniz x 12 olacaktır ama zaten bu olmaz arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi rakam olma koşulu var. Şimdi x, y sayılarına bakalım hangileri oluşmuş olur bu durumda. X3, y1, 31 sayısı.
X6 Y2 62 sayısı ve X9 Y3 93 sayısı arkadaşlar. Toplarsak bunları 6, 15, 18, 186 sorumuzun cevabı olacaktır. Ve geliyoruz bu sorumuza. X, Y, Z, Z, X, Y, Y, Z, X sayıları 3 basamaklı doğal sayılardır. X artı Y artı Z 18'e eşit olduğuna göre X, Y, Z, Y, Z, X ve Z, X, Y toplamı kaçtır diyor. Arkadaşlar bu sayıların yine çözümlemelerini yapacağız en başta. Bu 3 basamaklı 3 tane doğal sayımız var burada. Bu 3 doğal sayının çözümlemesini yaptığımız zaman zaten x artı y artı z'yi de vermiş bize. Soru direkt önümüze çıkacak yanıtını verecek önümüze. Şimdi x, y, z'ye bakalım. Açılımı nedir? X, Y, Z. Dokunmatik panelimde de bazen hatalı yazıyor arkadaşlar. O işte maalesef bunları alırken dikkat etmeniz gerekiyor. Yani bu tarz bir iş yapacak olanlara tavsiyem. Mesela ben Samsung marka kullanıyorum ve hiç memnun değilim. Bunu da burada belirteyim. Hani öneri olarak Z, X, Y'miz var. O da 100Z artı 10X artı Y. Şimdi arkadaşlar bunları toplarsak 3 tane doğal sayıda çözümledik ve burada belirttik. Şimdi bunları toplayalım. 100x var. Bir x de buradan, bir 10x buradan. Kaç tane x'iniz oldu? 111 tane x oldu. 100y, 10y, bir de y toplam yine 111 tane y oldu. 100z, 10z ve z 111 tane z'niz oldu. Bizden de zaten bunların toplamını istiyordu. Zaten x artı y artı z'nin 18 olduğunu biliyoruz. O zaman 111 parantezinde x artı y artı z diyebiliriz bu sorunun çözümüne. Ve ne olacaktır o zaman sorumuzun cevabı? 111 ile 18'in çarpımı olacaktır arkadaşlar. Yer kalmadığı için yapamıyorum. Gayet yine kolay bir soru. Çözümlemeyi doğru yaptıktan sonra sorunun içinde sizin canınızı sıkacak bir detay yok. Devam edelim. İki basamaklı x, y sayısı rakamları toplamının 7 katına eşittir. Bu koşula uyan sayıları bulalım diyor. Şimdi iki basamaklı x, y sayısını öncelikle bir yazalım arkadaşlar. Çözümlenmiş halini. X, y sayısının çözümlenmiş hali 10x artı y'dir. Bu sayının rakamları toplamının 7 katını bulmamız lazım. Çünkü eşit ikisi. Rakamları toplamı x artı y değil midir zaten? Tamam, bunun 7 katına bu eşit. O halde 10x artı y eşittir 7x artı 7y'dir arkadaşlar. X'ler bir tarafa, y'ler bir tarafa. 3x, bu y'yi buraya attım, 6y. Sadeleştirelim. X eşittir 2y. X eşittir 2y koşuluna uyan Tüm sayılar, iki basamaklı sayılar bu koşulu sağlayacak. Yani bu sorunun cevabıdır arkadaşlar. Sırasıyla verelim. Y yerine 0 veremezsiniz. Daha önceki videoda da benzer bir soruda söylemiştim. Y yerine 0 verirseniz x de 0 olur. 0 0 zaten iki basamaklı bir sayı belirtmez. O yüzden 1 ile başlayacaksınız. Y yerine 1 verirseniz arkadaşlar x 2 olacaktır. Yani 12 pardon 21 bir sayıdır ilk olarak. Sonrasında 2 verirseniz x 4 olacaktır. 42. 3 verirseniz y yerine x 6 olacaktır. 63. 4 verirseniz y yerine 84. 5 veremiyorsunuz çünkü rakam olmuyor o zaman. Y'ye 5 verince x 10 çıkıyor ve 11 rakam değildir. O zaman kaç tane sayı oldu arkadaşlar? 4 tane sayı ve uyan sayıları bulmuş olduk. Ve diğer sorumuz. A, B eksi 3, B ise 2C şeklinde verilmiş. Bu kurala uyan 3 basamaklı kaç tane ABC doğal sayısı yazılabilir diyor. Şimdi öncelikle C'den başlayalım arkadaşlar yazmaya. Çünkü dikkat ederseniz C B'yi oluşturacak. B A'yı oluşturacak. O halde biz C'den başlayarak yazalım. C'ye mesela 1 verirseniz. C'ye 1 verince B ne oluyor arkadaşlar? 2 oluyor. A ne oluyor? 2 eksi 3 oluyor. 2 eksi 3 diye bir rakam var mı? Yok. Eksi 1 diye bir rakam yok. O zaman bunu silelim. Biz hiç C'ye 1 falan vermeyelim. C'ye 2 verelim o zaman. Belki gelir şimdi. C'ye 2 verince B değerimiz 4 oluyor. B 4 olunca ne olacak? A 4 eksi 3'ten 1 olacak. Evet oldu değil mi arkadaşlar? Nasıl, hangi sayı oldu hatta? 142 sayısını elde ettik. Bu kurala uydu. Devam edelim. C'ye 3 verelim bir de. <clears throat> C'ye 3 verince B sayımız 6 ve A sayımız 6 eksi 3'ten 3 geldi. Bu da uydu. 363 diye bir sayı elde etmiş olduk. Devam edelim. C'ye 4 verelim. C'ye 4 verince B sayımız yine evet dokunmatiğimiz. B sayımız 8 yapmış oldu. Ve buradan A sayısı 8 eksi 3'ten 5 geldi arkadaşlar. Ve ne oldu bu durumda? 584 sayısını elde ettik. Bakalım daha nereye gidecek? C yerine 5 verelim arkadaşlar. Bu durumda B sayısı 1 kere 5'ten 10 yapacak. Ve A sayısı 7 olacak. Şimdi buradan sayı oluşur mu? Oluşmaz. Neden? Çünkü B rakam değil arkadaşlar. B 10 çıktığı zaman 3 basamaklı bir sayı yazamıyorum. O halde buradan sonrasını da yazmaya gerek yok. Kaç tane sayı oluşturabildim bu şekilde? 3 tane sayı oluşturabildim. 142, 363 ve 584 olmak üzere diyoruz.
Ve devam ediyorum. 6x1 ve 3x7 sayıları 3 basamaklı doğal sayılardır. 6x1'den 3xy sayısını çıkartırsanız ne bulursunuz diye soruyor arkadaşlar. O halde bunları her zaman olduğu gibi çözümleyelim. 6x1 sayısını bir çözümleyelim öncelikle. Nedir? 6 yüzler basamağında olduğu için 600 artı x onlar basamağında 10x artı 1. 3x7 sayısını çözümleyelim. 3 yüzler basamağında olduğundan 300 ve yine 10x ve 7. Bunların arasındaki fark isteniyor bizden. Şimdi bu toplamı yazarsak arkadaşlar nedir bu? 601 artı 10x'tir. Bu sayının toplamını yazarsak 307 artı 10x'tir. Aradaki fark isteniyor bizden. Bu ikisini birbirinden çıkardığımız zaman zaten ne olacaktır arkadaşlar? 10x'ler birbirlerini götüreceklerdir. Geriye 601 eksi 307 kalacaktır. 601'den de 307'yi çıkartırsanız 11'den 7 çıktı 4, 9, 2. 294 sorumuzun cevabıdır diyoruz arkadaşlar. Bakın yine gayet kolay, güzel bir soruydu. Ve son sorumuz. Bilerek biraz karmaşık bir soru <laughs> çözmeye çalıştık burada. Aslında arkadaşlar dediğim gibi hani videonun başında da söylüyorum. Bu sayı çözümleme basamaklar konusunda hani dikkat edeceğiniz yerleri söyledik zaten. Bu 2-3 yere çok dikkat ettiğiniz takdirde gerçekten çözemeyeceğiniz soru yok. Hani işlemler uzayabiliyor bazen. Evet, bazen çok fazla uğraştırıcı sorular karşınıza çıkabiliyor. Bizim çözdüklerimizden de fazlasını görebiliyorsunuz. Ama kural, yöntem, şablon hep aynı. Bunları bilelim. KM sayısını açmış, MK sayısını açmış. Bunlar iki tane iki basamaklı doğal sayı. Ve bu durumda yazılabilecek en büyük KM sayısını bulmamızı istemiş bizden. Arkadaşlar KM sayısını bir açalım. 10K artı M'dir. Ve nasıl verilmiş? 80 eksi X. Bir de MK sayısı var. O da 10M artı K olarak verilmiş. Bu da X artı 63. Alt alta toplayalım arkadaşlar. Bakalım ne gelecek. Buradaki eksi x ile buradaki artı x birbirine bakın götürdü. 80 ile 63'ün toplamından 143 geldi. Ve 10K K da diye 11K M ile 10M 10M 11M. Ne oldu? 11K artı 11M eşittir 143 oldu. Ve bizden K artı M'yi bulmak zor mu arkadaşlar? Değil. Her yeri 11'e bölerseniz K artı M eşittir. 143'ü 11'e bölerseniz 13 yapıyor. K artı M'nin değeri 13'müş. Şimdi en büyük K M sayısını bulmaya çalışacağız arkadaşlar.
Burada şuna dikkat edeceğiz. Bu en büyük KM sayısını bulurken burada da hemen bir dipnotumu vereyim. Arkadaşlar büyük basamağa büyük rakam vermeye çalışalım. Yani şimdi iki basamaklı bir sayıda en büyük basamak neresidir? Onlar basamağıdır. Onlar basamağına en büyük rakam vermeye çalışın. Kaçı verebilirsiniz? 9. M rakamına kaç düşer bu durumda? 4. O zaman en büyük yazılabilecek sayı bu kurala uyan ne oldu arkadaşlar? 94 oldu diyoruz. Evet, bu videomuzda da bizden bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Videonun başında da söylediğim gibi inşallah herkes emeğinin karşılığını en güzel şekilde alsın. Diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Bizlere abone olup videolarımızı beğenip sorularınız varsa da yorum kısmında belirtmeyi de yine unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler dileriz.